Çocuklara meybuz götüreceğim. İkiye böldüm. Mavi ve kolalı. Oo çocuklar, top havuzuna mı geldiniz? Bakın size ne getirdim. Meybuz.
Anne şöyle yapalım mı? Bak bunların ikisi benim.
Tamam, iki tanesi Poyraz'ın. Ama şimdi Poyraz hepsini yemeyeceği için önce birer tane alıyoruz. Önce birer tane Elif'ciğim, birer tane anneciğim. Şimdi birer tane alın önce. Ay Poyraz'ın eli çok soğuk oluyor. Sen yedirir misin ona? Sen yedirir misin? Tamam. O ikisini beraber yiyin. Evet çocuklar onu yerken ben de şunu geri götüreyim mutfağa, bırakayım geleyim. Ay toplar buraya kadar düşmüş ya. Aa Poyraz niye alıyor? Elif kardeşin niye alıyor?
Ben bunu değiştireceğim.
Hayır anneciğim değiştirme Poyraz. Gel oğlum burada meybuz. Poyraz Ali. Gel Poyraz. Elif havuzun içinde yenmez ki ama böcekler gelir.
Aa, anne saçmalama ya.
Elif ne diyorsun anneciğim? Bak böcekler gelir diyorum sana gerçekten. Havuzda yenmez anneciğim öyle şeyler. Poyraz niye ağlıyor? Gel. Gel bak sana vereceğim. Gel bak burada ablanın elinde var. Ablası ver. Aferin ablası. Bak Poyraz dışarıda. Elif niye vermiyorsun? İstemiyor mu?
Verdim ya az önce.
Tamam anneciğim. Bak buradan çık ama yoksa böcekler gelir kızım.
Anne saçmalama.
Elif ben seni uyanmış olayım da gene sen bilirsin anneciğim. Tamam yemeğe devam et. Böcekler gelince de anne anne diye koşarak gelme yanıma. Ben gidiyorum şimdi mutfakta işim var. Aa ne oluyor ya? Ay bu ne Elif? Elif ben sana demedim mi böcekler gelecek diye anneciğim ya. Neden beni dinlemiyorsun ya? Elif çabuk çık buradan. Eyvah eyvah havuzun içine doğru geliyorlar kızım, görmüyor musun? Hala niye havuzda bekliyorsun sen? Ay bir sürü böcek gelmiş buraya. Poyraz onları top atıyor gitsinler diye. Oğlum gitmezler ki öyle. Bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Ne yapacağım ben bunları, nasıl alacağım buradan Elif? Ya ben sana kaç kere dedim ya.
Maşa. Maşa.
Maşa mı alacak onları? Tamam Maşa getirelim şimdi. Bekle hemen geliyorum. Maşa'yı alıp götürelim. Hemen şu böcekleri alalım. Ah Elif, ah Elif. Ay çek ayağını, çek çek ayağını ısıracak. Poyraz da korkmaya başladı. Elif o hep damlıyor yerlere. Elif görmüyor musun? Koş bir tane tabak al onun altına. Ay şu böcekleri de hemen alalım şuradan. Poyraz elleme Poyraz, ellerini ısıracak senin. Oğlum ellerini ısıracak bunlar. Böcek bunlar ya. Of Elif of, sana demiştim havuzda yeme diye. Şu meybuzlarını ya Poyraz bırakmıyor ki alalım böcekleri. Oğlum bıraksana alalım şu böcekleri. Sen mi alacaksın Poyraz Ali? Hepsi havuza doğru geliyorlar ya. Of ay bir de pis pis ağzına sokuyor. Hemen hızlı hızlı şunları toplamam gerekiyor ya. Ay ben toplayamıyorum ya. Bu ne böyle? Ay elimi ısıracaklar şimdi. Hokus pokus yapacağım ve hepsini buradan yok edeceğim. Şimdi hokus pokus. Oh be, hepsi en azından şu kabın içerisine girdiler. Ay iğrenç ya. Hepsini götüreyim. Ay bir tane kalmış. Poyraz elliyor bir de ya Poyraz Ali ne yapıyorsun? At içine, at at at. Ay niye elliyorsun sen böceğe? Ablası bana balkonu aç. Çabuk balkonu aç, şu böcekleri atalım. İğrenç. Poyraz ağlama oğlum ağlama. Tamam atıyorum balkona, şimdi kurtulacağız. Az kaldı. Az kaldı. Evet. Ay kapat kapat kapat. Kapat.
Gel bak oğluma ne vereceğim. Gel gel. Bak burada dondurma var. Gel bak. Nerede? Evet, Poyraz Ali'nin harika dondurması var burada çocuklar. Onu vereceğim ona. Çok güzel bir dondurma bu. Hadi gel açalım. Hadi gel havuza gidelim. Havuzda Poyraz Ali'ye bu dondurmayı yedirelim. Evet çocuklar. Havuza girin bakalım. Hemen dondurmayı açalım. Açtım. Ama birazcık soğuk Poyraz Ali. Birazcık böyle ısınmasını, erimesini bekleyeceğiz, tamam mı? Ablası otur bakalım havuza. Ablası ona yedirecek. Olur mu ablası? Hadi bakalım birazcık erisin. Bu sıcak suya mı koysak acaba, ne yapsak biraz erimesi için ya? Ha Poyraz Ali? Şimdi çok soğuk anneciğim. Bekle birazcık deneyeyim bakalım. Hiç geliyor mu bakalım kaşığa? Dur dur dur, minnacık bir tane geldi galiba, dur. Bak minnacık bir tane alıyoruz. Şunu alalım. Poyraz bir tadına baksın en azından. Ya durmuyor ki. Heh, geldi. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım Poyraz. O elle yenmez oğlum. Kaşıkla yenir bak. Bu kaşık dondurması. Aç bakalım, aç tadına bak. Ablası da meybuz yiyor ya. Ablası ay elleri dondu, elleri dondu dondu. Bir de üstüne sürüyor ya. Of ya Poyraz ya. Her tarafa batırdın ya. Ben bunu götürüyorum. Eridiği zaman getireceğim. Poyraz'ı yedireceğim. Eyvah şimdi ağlayacak. Kıyamet kopacak şimdi. Tamam oğlum, eridiği zaman getireceğim sana. Ya ay ben ne yapacağım bunu Elif? Bu durmuyor ya. Şurada bir bakalım ya. Birazcık vermeye çalışalım. Ama durmuyor ki Poyraz Ali ya. Yok bu çok soğuk. Çocuklar ben bunu böyle verirsem hasta olur bu. Aç. Tadını aldı. Hadi bakalım eritelim. Sonra Poyraz Ali'ye dondurmasını yedirelim. Elif anneciğim yine serum takılacaksın ha. İyileşemedim bir türlü.
Yumruk yap bakalım.
Dün de serum yedi acilde. İyileşmedi bir türlü, toparlayamadı. Şimdi Ömer amcasının yazdığı ilaç çok iyi gelecek. Değil mi Elif? Hemen toparlayacağız burada. Hadi bakalım. Elif çok cesaretli.
Evet, hiç kolunu oynatmayacaksın değil mi güzelim?
Hiç kımıldama anneciğim.
Hadi bakalım, kocaman nefes al.
Tamam mı? Nefes al, nefes al.
Bu kadar.
Nefes al. Aferin kızıma. Bak gördün mü?
Tamam, yumruğunu açabilirsin artık.
Evet. Bu kadar. Elif çok cesaretli. Bak iğneyi yedi, hiç ağlamıyor. Evet. Aferin kızıma. Poyraz ne yapıyor? Poyraz da hasta. O da hasta. Hadi bakalım. Evet, abla yapıştırdı serumu. Şimdi bağlayacağız. Acıdı mı Elif? Yok, acımadı değil mi hiç? Aferin sana.
Tamam. Tamam anneciğim.
Elif bak abla kan da aldı senden. Kan tahliline de bakacaklar anneciğim.
Koluna bak. Hiç acımadı, gördün mü? Aferin sana. Şimdi ablası serumu da bağlayacak buraya. Elif buradan iyileşip eve gidecek. Elif sen nerede hasta oldun? Hadi Poyraz şelalenin içine girdi. Sen nereden kaptın bu hastalığı? Sana da Poyraz'dan geçti değil mi? Sana da ondan geçti. Ben de hastayım anneciğim. Ben de acile gideceğim. Tamam mı? Bana da serum takacaklar. Senden sonra. Poyraz sen niye korkuyorsun anneciğim? Sana bağlamayacaklar serumu. Ablayı takacaklar. Sen niye ağlıyorsun? <laughs> Bak Elif bile ağlamadı. Poyraz orada ağlıyor. Şimdi ablası getiriyor bakalım serumunu Elif'in. Elif şimdi iyileşecek burada. Tamam mı? Ateşin var mı bakalım? Yok, ateş falan yok. İyisin. Su kaybetmişsin sadece. Evet, Elif serumu da geldi anneciğim. Ablası serumunu da bağlasın. Biraz uyursun, tamam mı? Sonra kendine gelirsin.
Tamam, bir daha hasta olmazsın inşallah.
Bu kadar.
Gelmez. Acıyor, evet, yanıyor birazcık.
Bak şimdi. Gördün mü? Serum da takıldı. Bu kadar kolay. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Şimdi biraz uyu, tamam mı anneciğim? Bak. Bakalım hızlı geliyor mu? Bak geliyor.
Şimdi sana bunu vereceğim. Ağzında şeker gibi emeceksin, tamam mı? Bu şeker.
Yavaş yavaş geliyor serum. Şimdi kendine geleceksin, tamam mı? Bir yerin ağrıyor mu? Aa.
Doktor amca kıvamını emsin.
<laughs> Elif. Poyraz da geldi Elif'in yanına. Anneciğim. <laughs> Poyraz'a da takalım mı serum? Elif ablayı söyleyeyim, bir tane de Poyraz'ı taksın. Olur mu? Poyraz çok ağlar. Bak şunu nasıl uslu uslu duruyor. Hali kalmadı hastalıktan, değil mi?
Yanaklarının kenarında kalmış.
Bakalım ne kadar var serumun bitmesine. Daha çok var Elif. Daha çok buradayız, tamam mı? 2 saat buradaymışız. Doktorun öyle söyledi. O yüzden birazcık uyu şimdi, tamam mı? Hadi bakalım biraz dinlen. Sonra doktorun yanına gideceğiz. İlaçlarımızı alıp eve gideceğiz. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun anneciğim? Gelsene buraya.
Sana bir şey diyeyim.
Ne oldu söyle anneciğim.
Duyduğuma göre bu ağaçlar sihirlemiş, herkese şekerler veriyormuş, biliyor musun?
Nasıl? Bu ağaçlar mı?
Ha anne gerçekten.
Elif öyle bir şey masallarda var gerçekten.
Anne hayır, internette yazıyor.
Ya Elif doğru değil anneciğim. Hadi evimize gidelim lütfen. Gitme anneciğim ya.
Ya anne ben gidiyorum ha.
Aa gidiyor gerçekten Elif. Of beni bekle, ben de geliyorum ya. Hadi gel bakalım o zaman ya Elif. Ne oldu? Niye dondun? Aa gerçekten dondu. Elif ne oldu? Ah ne oldu, bir şey mi gördün? Bu da ne? Bir saniye ya. Elif. Bu ne ya? Anneciğim bu sakız makinesi değil mi? Aa değişik bir şey bu. Elif. Kızım sen haklıydın galiba anneciğim. Bir saniye. Tamam kendine gel. Elif. Elif. Aa, Elif şaşkınlıktan bayıldı. Tamam anneciğim ya. Niye alıyorsun bunu?
Bak diğerlerine de bakalım mı?
Hayır hayır bakma anneciğim lütfen.
Ben çok meraklandım. Ben hemen gidip bakacağım. Ya ver şunu ya, ben gidiyorum.
Elif gitme diyorum anneciğim, gitme bak. Elif. Kızacaklar bize anneciğim, öyle bir şey yok işte anneciğim. Onu biri bırakmış, görüyor musun? Bak öbürlerinde hiçbir şey yok. Elif ne arıyorsun? Ne oldu anneciğim, yine bir şey mi buldun? Bir tane daha mı var yoksa?
Evet
İnanmıyorum. Bu da ne böyle? Emzikli şeker. Ya bunları kim koymuş olabilir? Elif dediğin doğru mu acaba? Ben de merak ettim gerçekten.
Anne. Anne ben şunları 2 dakikalık şuraya koyacağım.
Hadi öbürlerine de bakalım anneciğim.
Anne ben şunları 2 dakikalık elimde tutayım.
Tamam bırak bakalım onları buraya, öbürlerinde bakalım ne var. Gezelim bakalım. Şunda bir şey görünmüyor. Elif hepsinde mi var acaba bu sihirli şekerler? <gasps> Bir saniye, orada bir şey gördüm.
Ne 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 ne.
Bir dakika. Orada bir şey gördüm. Gerçekten bu da ne?
Ne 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 ne.
Elif bunun ne olduğunu biliyorum.
Anne dediğimi anladın değil mi şimdi?
Elif doğruymuş gerçekten. Bu jel şekere benziyor anneciğim.
Doğru. Bu açılar anne, bu açılar gerçek konuşabiliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Peki ya bunları başkası bıraktıysa buraya?
Anne bırakma.
Elif ya ben korkuyorum anneciğim ya.
Bu açılar veriyor. Buralardan şekerler çıkıyor.
Ya gel gidelim kızım, bunu da bırak yerine ya.
Hayır.
Alacak mısın? Of ya Elif tamam, başka ağaçlara bakmayalım, yeter bu kadar. Bakacak mısın artık? Diğerlerinde de mi var acaba ya? Burada da bir şey var galiba. Bu da ne böyle? İksir. Anneciğim bu iksir içme. Sakın içme. Başkasının iksiri bak, sihirli bir iksir olabilir.
Ah.
Ya hemen içiyorsun Elif, bu ne ya? Sapsarı bir iksir bu.
Tada.
O da ne? Ya bunlar çok değişik şekerler. Daha önce görmediğim şeyler anneciğim. Elif bunları bırakalım lütfen. Ben bırakıyorum ya.
Ya anne hayır.
Şuraya bırakacağım bunları.
Ya anne hayır.
Ya tam tut o zaman, ben korkuyorum. Tutamam ben bunları.
Ben bunu tutuyorum.
Burası gizemli olmaya başladı kızım, buraya gel. Elif hadi gel biz çıkalım buradan anneciğim.
Var mı daha var?
Başka yok işte. Git gidelim hadi lütfen. Elif bir şey söyleyeceğim sana. Elif, Elif sakın arkana bakma lütfen anneciğim. Elif şekerlerin sahibi geldi. Ben sana söylemiştim anneciğim almayalım diye. Gerçek sahibi geldi. Eyvah Elif kaçıyor. Zombi peşimizde. Elif hemen kaçmamız gerekiyor. Zombi şekerlerini almaya geldi. Eyvah bize doğru geliyor. Hemen kaçmamız gerekiyor.
Gidelim gidelim.
Elif, Elif zombi gerçekten de peşimizde. Bunları ne yapacağız anneciğim?
Gidelim.
Hemen bunları aldığımız yere koy.
Yere, yere, yere.
Aldığımız yere koy. Bir dakika, nerede o, nereye gitti? Görünmüyor. Bir yere saklandı ağaçların altına.
Tamam anne. Anne şey yapalım.
O saklanmışken gidelim anneciğim.
Ay gitmeyelim. Ay şeyleri yerine koyalım belki.
Bunları yerine mi koyalım?
Evet anne.
Ben at koymayacağım vallahi, ben korkmaya başladım. Aa, kaçıyorum ben Elif, gidiyorum. Yürü yürü düş önüme, koş. Koş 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 koş. Elif Elif kaç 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 kaç. Gel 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 buradan kaçalım. Ben de buradan gideyim. Elif nerede? Elif'i kaybettim. Eyvah zombi burada mı acaba? Her an bir yerlerden çıkabilir. Elif birazdan gelecek şekerlerini almaya. Koş koş bu tarafa gidiyoruz, koş. Koş. Çıkalım hemen. Elif zombi geliyor anneciğim, şekerleri arıyor. İyi ki çıkmışız buradan Elif. Gördün mü?